bir birinci Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa elli altı cevapları. E-Kare yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Kimya E-Kare Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa beş yüz altmış dokuzuncu atom numarası yirmi altı olan atomun periyodik tablodaki grubu aşağıdakilerden hangisidir? A iki A, B dört A, C yedi A, D beş B, E sekiz B. Cevap E. onuncu üç D orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı L ve manyetik kuantum sayısı M L aşağıdakilerden hangisidir? Cevap C. on birinci orbital türleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. P orbitalleri N iki enerji düzeyinde başlar. B. D orbitallerinin dördü özdeş, biri farklıdır. C. S orbitallerinin sınır yüzey diyagramı küreseldir. D. P orbitalleri merkezden düğümlenmiş iki lob halindedir. E. Orbitallerin boyutları baş kuantum sayısının artışıyla artar. Cevap B. on ikinci kalsiyumun atom numarası yirmidir. C iki iyonunun elektron dizilimi aşağıdakilerden hangisidir? A bir S iki iki S yirmi iki P altı üç S yirmi üç P altı, B bir S iki iki S yirmi iki P altı üç S iki üç P altı üç D iki, C bir S iki iki S yirmi iki P altı üç S iki üç P altı üç D dört, D bir S iki iki S yirmi iki P altı üç S yirmi üç P altı dört S iki, E bir S iki iki S yirmi iki P altı üç S yirmi üç P altı dört S yirmi üç D iki. Cevap A. on üçüncü on yedi C L, on sekiz R ve on dokuz K atomlarının yarıçaplarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? A, C L, R, K, B, K, C L, R, C, R, C, L, K, D, R, K, C, L, E, K, R, C, L. Cevap B. on dördüncü periyodik tabloda periyot boyunca soldan sağa doğru gidildikçe genellikle aşağıdakilerden hangisi azalır? A. İyonlaşma enerjisi. B. Ametalik özellik. C. Elektron ilgisi. D. Atom yarıçapı. E. Elektronegatiflik. Cevap D. bir birinci Sınıf Kimya E Kare Eğitim Ders Kitabı sayfa elli altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.